Aa! Ben bir tane kanal buldum arkadaşlar. Onu izliyorum bu aralar. Ee, box, antrenman... No fight miydi? Neydi lan? Dur bakayım. Fight. Fight. Hmm. Anti, anti fight. Efsane videoları. Bak bak. Bir tane otuz, dur otuz V S miydi? <laughs> otuz. on beş round dövüş.
Abi benim de önerilenlerime çıktı ama hiç bakmadım buna.
Bak izleyin izleyin bak bunu açsam bir şey olmaz değil mi bundan? Bir şey olmaz ya.
Hmm, Olmaz herhalde.
Antrenman yapıyorlar ya, bir şey yok.
Tuğkan abi gelecekte yapacağı için <chuckles> önden prova yapıyor yani. Bunda bu yayın bir şey olmazsa gerçeğini de
Dişlik isteyen arkadaşlar için dişlik getirdim. Dişlikle yapacağım.
Şimdi bu arkadaşlar baya baya yarışmalara, turnuvalara... Ah siktir, yayınım gitti lan.
Küçük bir drop oldu geldi galiba ama.
Şu an düzgün gibi.
Düzeliyor düzeliyor.
Düzgün düzgün şu an.
Bir yenilesinler de.
Sen bu Discord yayını açtığında o girdi hemen azıcık hemen.
Öyle mi?
Ha, ondan mı acaba?
Ha, tam orada, orada girdi ya.
Gelmeme, girmemesi lazım aslında. Reddit bak abi ünlü olmuşsun. Ney? Bak şimdi hayır, videoyu full izlemeyeceğim. Burası bir spor salonu yüksek ihtimal ama boks salonu daha doğrusu, bilmiyorum. İçinde öğrencilerin çoğu ünlenmiş artık yani kendi kitleleri tarafından biliniyorlar ve turnuvalara falan gidiyorlar, maçlara çıkıyorlar. Ben bu videoyla tanıdım bu arkadaşları. Burada kız erkek fark etmeksizin birbirlerine giriyorlar böyle. Normal eğitim yapıyorlar. Türkler Türkler ya. Dur. Bak şimdi son, burada en önemli şey bu tarz videoları izlerken gaza gelenler oluyor. Ben onları izlemeyi çok seviyorum. Eskiden Muay Thai yaptığım zaman bende de o vardı, o huyu. Böyle o vuruş şiddetleri biraz arttı mı karşı taraf gaza gelir hemen. O gaza gelmenin sonu da kavgaya döner böyle. Yani kavga değil de hırsa döner. Burada çok var o. Çok eğlenceli şeyler oluyor. İzlemeniz lazım bunları. Bak şimdi gayet sakin başladı herkes. Bir yerde bir çocuğun içinden geçiyorlar. Bu hocaları herhalde iyi dövüşüyor. Bir de evet kamera işin içine girince güzel oluyor.
Bak kaç tur dönecek. Bekle biraz daha açalım.
Kalacak.
Siklet miklet fark etmiyor bu arada. Hepsi birbiriyle sparringini yapıyor. Şey, fight'ını atıyor. Bak bak bak. Bak şimdi gaza geliyor bak. Amına. Amına bana mı vurdun? Kamera. <laughs>
Oo, Aydagül nasıl vurdu? Aa. Sert. Yeri çöktü mü ne? Sen aynısını yap ona bakalım.
Bir yandan eğitiyor tabii.
Oha.
Bir şey oldu orada, dur. Daha dur, birkaç yerler var.
Evet, üçüncü round time. Hadi bakalım. Aferin, sakatlanmadan, sakatlamadan. Vermeyi bırakın. Sadece görün. Görmenizi istiyorum.
O arkadaş maçlara çıkıyor sürekli. Bak bu arkadaş da çıkıyor. Onu şimdi haşet edecekler bak izle. Uy. Helal lan. Bu kız çok darbe yiyor ya. Çok üzüldüm izlerken ya. Oğlum ne sallasalar kıza geliyor ya. <laughs> Ya gayet soğukkanlılıkla aparkata devam ediyor. Kız önünü görmüyor. Bir kafa sallanıyor böyle hala vuruyor böyle. Bak bak bak.
Ama adam da çürümüş artık zaten.
Ciğerci de.
<laughs> Adam
<laughs>
Ciğerci Fatih.
yok olmuş, ona ne olmuş acaba?
Ciğerci Apo abi. Hep ciğer.
Yok sert vurmuyor orada.
Ciğer hayat kurtarır.
Bak bu hırs yapmış az önce dövdüler. <laughs> <laughs>
Evet.
Ya oğlum size ben dinlenme isteyin deyince niye aynı anda dört kişi dinlenme geliyor? Adam bunu düşürüyor, bu yumruğa uzanmaya çalışıyor. At. Buna düşürdüyse, bu düştüyse buna vurun arkadaşlar. Çünkü cevap veremeyecek o, etkisiz olan bu. Ama bu düştüğü an sen buna versen adam belki buradan döner, spirit matrix atar, bir şey yapar ama etkisiz olan, savunması olan ayağı o.
Doğru.
Hangisini boşa düş- düşürdüyseniz düşürene vurun.
Bak birazdan neler olacak. Bekle. Arkadaşlar hepsi kardeş gibi. Hepsi abi kardeş gibi bu arada. Bu çok normal bir durum yani. Bu yaşanan şey normal bir şey. Yakın arkadaşlar yani. Aynı okulun öğrencileriler. Öğrencileriler.
Elini vur çek. Vur çek yapın çok iyi olur. Sadece hadi bakalım. Geri çekersen ha?
Taşaklara mı geldi?
Geri çekersen
Yo, karaciğer.
aşağı aşağı.
Bak şimdi. Ben bu arkadaşı zayıf olana Messi diyorum. Bekle.
Eğilme.
Baba baba bu V S iyidir.
Bu adam feci komboluyor ha.
Bu biraz yırtık bir çocuk ya. İyi yani şeyi. Ayrıyetten kendi aralarında da bir vs bir maçlara çıkıyorlar salonda. Ama bu hocaları zaten. Bak şu an ayarı veriyor. Amına.
Eğilme.
Amına.
Yavaş.
<laughs> Bana mı vurdun yüzündeki bantta?
Yavaş.
<laughs> Hoca da yavaş diyor, yavaş.
Birbirini sakatladıktan sonra bir anlamı yok. Ufak ufak hadi. Sen ona sertleştirsen o da sana sertleşir. Hadi. Devam. Sıkıntı yok.
Hayır, yüzü de çok yaralı. Herhalde maçtan çıkmış. Maç yapmış yakın tarihte herhalde.
Devam bence. Sıkıntı yok. Cevap vermeyin. İkimiz de biliyoruz. Ha şöyle bak. Tat tatlı yapabiliyorum.
Ha, sakin sakin.
Ya ben de çarpacağım şimdi hadi.
Dur bizim Messi hocayla ha. Messi hocayla kapışıyor. Bak bak.
Ellerini aç.
Uy, çok kötü yedi lan.
Ellerin aşağı indiği için.
Ama bu arkadaşın kondisyonu müthiş. Bak harbiden maçlarını izledim. Çok iyi kondisyonu. O da bayağı maçlarda çıkıp kazanıyor.
Onu yemedi. Dik dur.
Adam günaydın diye kalktı yerden.
Benim
Abi normal şu an birbirlerinin sikleti ya boksta
Windows sikleniyor şu an.
Tabii ya.
beş kilo bile çok önemli oğlum. Baksana adam yüz kilo.
Ama
Hı.
bir de o yani yüz kilo da abi bir başladı mı bırakmıyor adam düşene kadar.
Tamam oğlum, kombinasyonu çakıyor işte.
Onu yeme sebebi teknik atarken elini indiriyorsun. Bu elin
Şeyleri falan çok güzel bu arada. Maça giderlerken hocalarının motivasyonları, işte buradaki öğrencilerin kibarlığı, çok efendi çocuklar ya. Ben çok sevdim kanalı niyeyse. Bir de bu böyle mahalle boks kültürü vardır ya eskiden dizilerde olurdu. Pusat pusat. Onun gibi yani öyle hissettirdi bana.
buradaydı. Videoda izlersin. Tam böyle indirdin yedin. Hadi çeneyi çek. Güzel oldu.
Ya böyleler yani. A- ağzına sıçtın adam, be- beyni dağıldı az önce ama <laughs> olsun gene de. Bir sarılayım da dur bir tane daha geçireyim sana. Amına korum bacağını. <laughs> Bak oğlum boş <laughs> bak.
Bak bak.
Neyse bir devam edelim. <laughs> Oğlum boşlukta vurmayacaktın bana bak. <laughs> Bak bak. Sikerim amına. <laughs>
Kameraman da olacağı anlayıp hafif sola çevirmiş böyle, anladın mı?
Evet. Böyle böyle güçlenecek işte, böyle böyle. <laughs> Kimi dövsem diye bakıyor baksana.
Şu uçtakini döveyim ya.
Bir daha boşlukta bulma sikerim. <laughs> Dur bakayım.
beş dakika dinle. Evet ben
Var ya ne kalori yakıyorlar var ya şu an çatır çatır. Helal. Aa Messi'ye bak şimdi, bak Messi'ye bak.
Bu bayağı kavga şu an bak bu şu an. Spor mu kavga birbirine girdiler şu an. Lan amına. Sakin lan oğlum. Dur ya bir yer vardı orayı arıyorum. Ha dur burası burası. Bak şimdi bak. Of. Hayallara geldi.
Alta gel. Ayağa kalk. Yat üstü. Yat üstü. Alta gel hocam.
No pain no gain oğlum.
Düz tut ayağını.
Çok can yakan bir şey ya.
Var mı bir şey?
Messi perişan halde çok yoruldu. Savaşmayı asla bırakmıyor çocuk bu arada.
Son saniye kaptırdım İsmail. Aferin.
Bitti bitti bitti.
Hadi İsmail, hadi İsmail, hadi İsmail. Haydi. Devam, karşını ver.
Evet gardını çok açıyor. Of.
Bu arada ben Messi'nin normal turnuvada maçını izledim bu salon dışında. Çok sağlam dövüştü, kazandı da maçı. Karşı tarafı mahvetti. Asla durmuyor çünkü.
Geçmiş olsun. Çürük çıktı.
Böyle bir ortam, izlemek isteyenler izlesin. Güzel videolar var, ben sevdim. Anti Fight diye bir kanal. Bak gördüm, Messi'nin maçı vardı orada. Baya baya hem bir şeyler anlatıyorlar hem öyle diyorlar. Hem boks meraklıları varsa böyle bir okul varmış. Geçen kendim denk geldim öyle ya. Tanımam etmem tabii ama.
Burak Yılmaz diyor.
Ha?
Burak Yılmaz da video yapmışlar.
Hani lan?
İlk video.
Aa evet.
Şimdi dur telefonu alayım. Son on saniye kala söyleyeceğim.
Aynı ben.
Son otuz abi. Daha yavaş. Sana temiz tut. Vallahi. Yani
Bir de geçen sıkıldım Gökhan Saki'nin maçlarını izledim baştan sona.
Ben de izledim.